Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir fen bilgisi deneyi yapacağız. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamak için ya da görmek için basit bir deney düzeni oluşturacağız sizlerle. İlk olarak arkadaşlar isterseniz bir deney malzemelerimiz neler bakalım. Rahatlıkla evinizde bulabileceğiniz basit malzemeler. Bir parça arkadaşlar selpak mendil, suyumuz, basit yine bir tabak, mum ve bardak yardımıyla açık hava basıncının varlığını görmeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir isterseniz önümü açayım arkadaşlar. Tabağımızın üstüne mendilimizi yerleştiriyoruz ve mendilimizi suyla arkadaşlar çok fazla olmasa da şöyle hafif hafif ne yapıyoruz? Islatıyoruz. Daha sonra gençler yan tarafta tabii ki mumumuzun bu arada yanıyor olması gerekiyor. Mumumuzu tam ortaya bırakıyoruz ve boş olan bardağımızı mumun üst tarafına kapatıyoruz. Evet gençler, şimdi yavaş yavaş mumun söndüğünü görüyoruz. Bakın gençler, şimdi kaldırdığımda ne oldu? Tabak havalandı. Görüyorsunuz değil mi? Peki şimdi ne oldu bunu anlatayım size. Gençler burada bardağın içerisinde oksijen gazı vardı değil mi? Ve benim mumum yanmak için bardağın içerisindeki oksijeni kullandı. Ve içerideki basınç ne olmuş oldu? Oksijen azaldıkça azalmış oldu. İçerideki gazın basıncı azaldığı için şu an içerisinde bulunduğumuz atmosfer basıncı ne yapmış oldu? Bardağa doğru basınç uygulamaya başladı ve benim atmosfer basıncım, açık hava basıncım bardağın içerisindeki basınçtan fazla olduğu için bakın dış taraftan bardağı sıkıştırdı. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Hala gördüğünüz gibi tabağım bardağıma yapışık bir şekilde. Neden? Çünkü hala benim bardağımın içerisindeki basınç, gaz basıncı çok az. Dışarıdaki açık hava basıncım çok fazla. Evet gençler, bu basit bir deney. Açık hava basıncının varlığını kanıtlamak için gördüğünüz gibi şu anda basınç nasıl? Açık hava basıncı daha fazla. Kaldıracağım. Bakın artık eşitlendi. Evet gençler, sizler de isterseniz evlerinizde rahatlıkla deneyebilirsiniz. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.